Şu an masa üstünde proje adında bir klasör oluşturacağız. Bu proje klasörünün içine proje iki adında klasör ve proje adında T X T. Daha sonra proje iki klasörün içine T X T dosyası oluşturacağız. Oluşturacağız. Proje. Proje. Daha sonra bir yeni klasör daha proje iki adında. Daha sonra proje iki klasörünün içine proje iki adında T X T oluşturuyoruz. Ee, diğer sorumuz proje klasörüne adminler, satış grubu ve muhasebe full yetkiyle erişilecek. Bunun için de projeye sağ tıklıyoruz.
En temeldeki proje.
Biz kullanıcı oluşturduk.
Evet.
Yaptık değil mi?
Evet, bunları muhasebe ve satış grubu oluşturmuştuk hatırlarsanız. Ki on dakika oldu zaten. Neyse. Daha sonra Tosun biraz geri gel.
Mirası kaldırıyoruz.
Bir dakika.
Inheritance'ı.
Şimdi e, şöyle yapıyoruz. Security sekmesinden Advanced diyoruz. Önce mirası kaldırmamız gerekir. Disable neydi lan bu? Neydi? On tıklıyoruz.
Inheritance.
Inheritance tıklıyoruz. Remove all yani tarzında bütün kullanıcıları siliyoruz.
Hepsini kaldırdım. Tamam.
Daha sonra OK deyip evet OK deyip edit diyoruz. Daha sonra buraya muhasebe, satış ve e, şu an admin olarak kullandığımız user'ı ekliyoruz. Admin, adminimiz genelde user bir oluyor. Bunu unutmayın. Muhasebe ve satışı da ekleyelim oraya. Tosun, muhasebe ve satışı da ekleyelim.
Dur şimdi dur. Şimdi yetki vereceğiz bir de.
Daha sonra bunların ikisine de fully kontrol veriyoruz. Daha sonra F ve OK diyerek bu işlemi bitiriyoruz. Diğer sorumuz proje bir, yani proje klasörünün içindeki proje T X T dokümanına satış grubu read hakkı ile muhasebe grubu ise silebilme adıyla erişebilecek. Yine aynı şekilde projenin içine girip T X T dosyasına sağ tıklayıp properties'e giriyoruz. Security'den yine mirası kaldırıyoruz. Yine tüm kullanıcıları sildik.
Daha sonra edit diyerek önce admin olarak kullandığımız user'ı, yani user biri, daha sonra satış ve muhasebe grubunu ekliyoruz. Satış grubu read hakkı, muhasebe grubu ise silme yani modify hakkıyla erişilebilecek.
Neydi satış?
Sadece read ve execute.
Satış, read,
Hı, tamam.
Muhasebe ise modify yetkisiyle.
modify.
Modify'da silebilme, değiştirebilme yetkisi falan da var. Yazma, okuma.
Ya- yazma var mı peki modify'da?
Hepsi var.
Tamam.
Daha sonra OK diyoruz. Sorumuz da bitti.
Durdurayım mı videoyu?
Durdurma bir dakika. Proje iki T X T muhasebe grubu erişirken write hakkı olmayacak. Fakat muhasebe grubu üyesi olan M bir kullanıcısı write hakkı ile erişebilecek.
Ne, proje ikiye mi?
Evet. Proje ikinin içindeki T X T'ye.
Ha.
Evet, devam ediyorsun. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Önce şeyi kaldıralım. Mirası kaldıralım. Ee, muhasebe grubu ve admin kullanıcımız olacak bu sefer. Daha sonra da M bir kullanıcısı olacak.
M bir mi ekliyoruz önce?
Muhasebe ve M bir fark etmez. İkisini de ekliyoruz. Okey. Şu an e, M birde yazma yetkisi olurken muhasebede M bir yetkisi olmayacak. Yani deny, deny'yi işaretleyeceğiz. Write için. User'ımız yine tam full kontrollü.
Tamam.
Okey diyoruz. Bu işlem bu kadar. Selva durdurabilirsin.
Tamam.